Ballarımızı süzdükten sonra, süzme ballarımızı hazırladıktan sonra kalan posalarını süzüyoruz. İçinde arının kalıntıları varsa onları temizliyoruz. Daha sonra bu posaları içinde sadece saf bal mumunun bu hale getirildiği makinelerde presleniyor ve bu hale geliyor. Katıksız bal mumudur. İçinde hiçbir kimyasal yoktur. Doğal.
Yani sarısından belli zaten aslında ne kadar altın renginde olsun.
Bal mumu. Ve bunları bal mumu yapmak için biliyorsunuz terapide kullanılıyor bal mumları. Dumanında şifa var. Özellikle alerjik astımı olan kişilerin ya da işte ortamda sigara içiliyorsa ortam havasının temizlenmesinde kullanılıyor yakıldığı zaman. Dediğim gibi dumanında şifa var. Bunun için biz bu levha şeklinde bal mumu yaptırıyoruz. Ya da kalıp halindeki bal mumlarımız da var. Onları da işte eritip objelere, çeşitli objelere, kalıplara döküyoruz. O şekilde yapıyoruz. Ve ballarımızı da kendi bal mumlarımızı kılavuz petek olarak koyuyoruz. Çünkü biz arılara ve tüketicilere saygılı üretim yaptığımız için içinde hiçbir katkı maddesi olmayan kılavuz petekler kullanıyoruz üretimimizde, kovanlarımızda.